Çok yaşa Kral Yudhishthir!
Çok yaşa!
Çok yaşa Kral Yudhishthir!
Çok yaşa!
Çok yaşa Kral Yudhishthir!
Çok yaşa!
Kral Yudhishthir, hayatı boyunca yenilik için, adalet için savaşan tek bir savaşçı vardı.
Biliyorum, evet. Angaraç Karn.
Abinin gördüğü rüyaya her zaman saygı duymalı ve onu onurlandırmalısın Kral Yudhishthir.
Kralınız olarak tacımı giydiğim andan itibaren ilk emrim şu olacaktır. Bu kraliyet fermanı. Herkes bundan böyle mesleğin doğumda belirlenmeyeceğini bilsin. İnsanlar arasında sınıflar olacak ve bu sınıflar insanların erdemlerine göre belirlenecek. İster bir arabacı, ister bir subay. Hepsinin bilgi edinme hakkı eşit olacaktır. Herkes liyakatine göre saygı ve namla muamele görecektir. Bu böyle bilinsin.
Bu doğruluk ve düzenin temelidir. Bu değişimin başlangıcıdır.
Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa! Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa! Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa! Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa!
Ancak ben öldükten sonra doğruluğun başlayacağına inancım var. Aksi mümkün değil.
Gördün mü Karn? Böylece arzu ettiğin dönem başlamış oldu. Huzur içinde ol.
Bu büyük savaşta on sekiz askeri birlik ve birçok büyük savaşçı inandıkları amaç uğruna canlarını gözlerini kırpmadan verdi. O savaşçıların aileleri önünde saygıyla eğiliyorum. Ben Kral Yudhishthir, bu savaşta çarpışan askerlerin ailelerine hazineden bağış yapılacağını duyurmaktan mutluluk duyarım. Onların çocuklarının eğitimi ve ailelerinin hayatta kalması kralınız olarak benim ilk ve en önemli görevimdir.
Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa! Çok yaşa Kral Yudhishthir. Çok yaşa! Çok yaşa Kral Yudhishthir.
Karn abi ise
Eminim ki bu dünya beni hep Radha'nın oğlu Angaraç Karn olarak hatırlamaya devam edecek.
o Radha'nın oğlu olarak bilinecek. Ona bir övgü olaraksa kitleler arasında yeni bir eşitlik düzeni sağlanacağını bildirmek isterim.
Yudhishthir ve diğer Pandavalar, ağabeyleri Karn'ın onlara gösterdiği yolu şaşmadan izlediler. Adil ve dürüst bir krallık kurdular. Arjun artık büyük bir düzen kurmayı amaçlıyor ve çalışıyordu.
Yüz kuruyu öldüren Bhim artık krallığın inşasına ve ilerlemesine liderlik ediyordu. Nakul ve Sadev, büyükleri Kunti, Gandhari ve Dhritarashtra hizmet ediyorlardı. Her yerde barış, doğruluk ve neşe vardı. Ancak geçmişten kalan yalnız bir ok, tehlikeli bir sınav olarak dünyanın geleceği üzerinde geziniyordu.
Oraya oturman gerekmiyor mu? Ama sen ısrarla orayı boş bırakıyorsun.
Hayır Nakul. Orası benim yerim değil. Büyüğünüz olabilirim ama Karn abi, o hepimizin en büyüğüydü ve buraya oturabilecek tek kişi o.
Dayan.
Kardeşim, annem nerede?
İşte.
Anne, anne şey, Uttara sence...
Gidip onu kontrol edeyim. Benimle gel. Uttara canım, güçlü ol.
Bu acıya daha fazla dayanamayacağım.
Güçlü ol canım. Biz senin için buradayız.
Anne, biz de bu acıyı çektik. Ama Uttara'nın acısı çok şiddetli. Peki ya... Ya kötü bir şey olursa?
Ah!
Ne oldu şimdi? Uttara'ya ne diyeceğiz biz? Uttara!
Ashwatthama ne yaptı böyle? Onlar aynı sınıftan olmasına rağmen intikam alma arzusuyla yanıp tutuşuyordu. O silahı bir çocuğun üzerine doğrultmadan önce <laughs> bir kere bile düşünmedi.
Lütfen beni affedin efendim. Çocuğu maalesef kurtaramadık.
Ne korkunç bir olay bu. Bunların hepsi benim kötü davranışlarımın sonucu. Tanrım lütfen bu çaresiz çocuğa yardım et. Bunda çocuğun hiçbir suçu yok. Hepsi benim suçum. Ey yüce Tanrım, onu koru.
Vasudev. Vasudev. Lütfen bir şeyler yap. Bir şeyler yap. Sana yalvarıyorum Vasudev. Lütfen soyumuzun filizini koru. Yoksa soyum öylece tükenecek.
Bu silahın hedefini ıskaladığı görülmüş şey değildir. Hedefine isabet edişi, kaçınılmaz etkisini hep gösterir.
Peki doğruluk bunun neresinde? Bu doğmamış çocuğun suçu ne? Neden kötülüğün bedelini bu çocuk hayatıyla ödemek zorunda kaldı? Neden Uttara başkasının günahının sonuçlarına katlanmak zorunda?
Vasudev o bu savaşa hiç katılmadı ama yine de... Yine de bu savaşta her şeyini kaybetmiş oldu. Babasını, kardeşini, kocasını ve şimdi de oğlunu. Bu nasıl doğruluk olabilir Vasudev?
Eğer hayatım boyunca aileme biraz olsun saygı duyduysam, eğer öğretmenime olan borcumu temiz bir kalple, iyi yüreklilikle ödediysem, eğer her eylemim daha büyük bir iyilik uğruna gerçekleşiyorsa, eğer bunca zaman doğruluğu tesis etmek için elimden geleni yaptıysam, o zaman bu çocuk tam şu anda nefes alsın. Bu çocuk hayattaki en tehlikeli sınavın üstesinden gelmiş oldu böylece. Bu silahın hedefi oldu ama buna rağmen sağ kaldı. O bundan böyle doğruluğun yüzü olacak. Parikshit. Evet Drupadi, bu çocuğun adı Parikshit olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.